Arkadaşlar çek, şu an videoyu çekiyorum. Yani çekeceğim. Ama bir sorun var. Bir tane maç simüle ettim ben. Yenildik. Sivas'a yenildik. Fener maçı var şu an. Fenerbahçe Galatasaray. Chelsea Günay'ı istiyor. Direkt kabul. Direkt. Düşünmeden, bakmadan, Fener maçında simüle etmeden. <laughs> Evet hadi bakalım. Sağ solu. Haydi oğlum. Hayır. Türkiye Kupası'ndan elendik. Yapma Dzeko. Dzeko bitirdi bizi. Abi Türkiye Kupası'nda eleniyoruz. Ulan Fener geldi bizi eledi ya. Allah Allah. Simüle etmeyecektim işte. Neyse hiç sorun yok. Dzeko maçın oyuncusu seçilmiş. Yapacak bir şey yok diyoruz. Günay Güvenç Chelsea'de. Fiyat reytingi çok güzel dedi. Vay vay vay. Vay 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 vay. Göztepe maçı. Evet, kaç kaç bitiyor ve abi niye berabere kalıyoruz? Neden? Ne oldu bu takıma? Ne oluyor? Bir saniye, ne oluyor? Evet, ne oluyor? Sorgulama. Yani Beşiktaş yakaladı, gel, geldi bizi yakaladı adam. Ama maç farkı var. sekiz beraberlik ne demek? sekiz beraberlik ne demek? Soruyorum, sekiz beraberlik ne demek arkadaşlar? Gider biz şimdi Trabzon'a da yeniliriz mis gibi. Bir dakika, Trabzon'la berabere kalsak yetiyor. Tam berabere kalın. Yenilmeyin, berabere kalın. Tamam mı? Bakın yenilmeyin diyorum. Ama berabere kalın. Hiç yenilmeyin, berabere kalın. Bas. Bas yani. Kazandık. Vay vay vay. Takım, takımda ne büyük cevher varmış. Şu maça simüle edeceğim.
Kayseri maçı. Puan kaybı yapmamamız lazım. bir sıfır. İşte bu. bir sıfır olsun bizim olsun kardeş. Evet, Brestlik maçını simüle edeceğim. Ve iki iki. iki iki. Adana maçı şimdi. Adana maçı bir sıfır yenildik. Lan! Allah sizin gibi takımın ben ta... Aa, Beşiktaş yenilmiş. Oh, Beşiktaş da yenilmiş valla. Bu takıma bir şeyler oluyor ya. Yani Beşiktaş yenildi. O da iyi oldu. Son on altı turundayız. Buradan eğlenmeyeceğim. Şampiyonlar Ligi'nden kolay kolay eğlenmem öyle. Şu an aa, kazanırsak altı puan fark atıyoruz. Ve altyapıya gelelim. Oyuncular gelmiş olması lazım. Raporu görüntüle diyoruz ve gelmiş. Bakalım. Bu oyuncu bilmiyorum. Potansiyeli bilmiyorum. Sen niye bana böyle oyuncular veriyorsun ya? Şu an değerlerine bakıyorum sadece. Olmaz bunların hiçbiri, hiçbiri olmaz bunların. Hiçbiri olmaz. Raporu görüntüle. Bundan da olmaz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu asla olmaz. Bu da olmaz. Şunun potansiyeli doksan bir diye sözleşme imzalıyorum. Bakayım, o kaleciler bulmuş ama bakalım. Ama potansiyelleri düşük bayağı ya. Şununla bir sözleşme imzalarız anca. Bu da seksen yedi potansiyel. Şununla imzalarız. Bitti. Kaleci işi bitmiştir. Şöyle iyi bir oyuncu bulamıyorum ki. Yani arkadaşlar, bugün bir bu videoları noktalandıralım. Yani artık maç yapacak durumda değilim. Şu maçtan sonra video bitsin arkadaşlar. Bu maçtan sonra videoyu bitirelim. Eren Elmalı yetmiş yedi olmuş. Jelert hala stopere alışamamış.
Evet, hemen maça geçelim arkadaşlar hızlıca.
Well, conditions really
Şampiyonlar Ligi maçı, Avrupa Ligi topu.
welcome to you on this Friday.
<laughs> Neler oluyor?
My name's Guy Mowbray.
Neler oluyor oraya?
Alongside me,
Şimdi sandalyemizi bir çekelim.
round of sixteen of the Champions League on the way. It's Galatasaray
Eren topu alsın. Pası versin.
Yeah, it was a good
Barış Alper'e gelmedi. Neden?
action at both ends, so little to split
Yani la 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 la.
Hopefully we'll get a good game. And he's on there.
Oy! Dondurmam benim. Donnarumma'm. Donnarumma. Donnarumma. <laughs> Donnarumma.
Team today.
Barış Alper.
Look like they're set up.
Aman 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 aman. Geçmiş olsun. Gol yediniz. Çok üzüldüm ya.
Gone wide.
Osimhen tabi oyunda kafa golü atamadığı için olmadı. Yalnız rakibimiz S B yirmi dokuz ne? <laughs> Böyle bir takım yok. Brest, Brest'i biliyorum da. Yani kısaltması neden S B yirmi dokuz ve yirmi dokuz ne alaka?
What should we expect today?
O zaman G S on dokuz.
Better in the air than him, and he does
Ya da sıfır beş. on dokuz sıfır beş ya da.
Got to presume that that's going to be one of the tactics today. Try and make the pitch wide, utilise the
Oy. O zaman G S yirmi beş. G S on dokuz.
The attack is over. Really good defending. Ludovic Ajorque.
Hey hey hey. Hey hey. Donnarumma.
Trouble the goalkeeper at all. Poor attempt.
Yani Donnarumma geldi. Simülasyon performansımız düştü. Evet, simülasyon performan, performancımız düştü. Osimhen baktı kaleye Osimhen.
Save for the goalkeeper.
Kaleciyi çıkardı. Gabriel Sara. Sara'nın ortası. Sane.
Not finished yet.
Hayır. Hayır. Korner. Korner diyorum, taç. Sane bir şeyler yap. Bir şeyler yap Sane. Sane.
Passed around, but nobody wants to keep it.
Eyvah. Tamam. Jelert. Vur. Osimhen. Yok, yetişemez ki. Yetişti mi? Yok.
That's crossed the line. It'll be a throw-in.
Eyvah. Bu adam çok hızlı. Sima çok hızlı Sima.
Got into the middle.
Oy, Abdülkerim dersini verdi. Gabriel Sara aradan Sané'ye. Sané aradan Osimhen'e. Osimhen! Osimhen! Ne yaptı öyle? Osimhen ne yaptın? Ne yaptın be? Osimhen! Oha! Gole bakın. Victor Osimhen ağları deliyor. yirmi dokuzuncu dakika. Çok güzel vurdu Osimhen. Berabere kalırken iyiydi Brest Jim. Donnarumma. Hayır, Donnarumma. Donnarumma bu yüzden kötüymüşsün, anladım. Anladım. Tamam. Donnarumma'ya antrenmanımız belli oldu. Vereceğimiz antrenman belli oldu. Vuruş antrenmanı vereceğiz. Osimhen, oha, direkten dönüyor bu sefer. Benim max tepki. Icardi. Hayır. Adam iyi vücut koydu. Akajo. Jelert. Oy oy. Aradan çok güzel pas. Barış Alper. Barış Alper. Çekti. Kimse yok. Kimse yok. Ortaç. Sané. Ne yapıyorsun sen orada? Barış Alper. Barış çevirdi lan. Hayır. Sima, Sima, Donnarumma, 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 Donnarumma. Donnarumma. Evet şimdi başladık Brawl Stars'a. Şimdi Gabriel Sara hocam ne var? Donnarumma çok kötü. Arkadaşlar vuruşta çok kötü Donnarumma. Hemen bir test edelim. Gol yemeden. Out. Tamam. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar vuruşunu. Şimdi topu kaldıracağım. Tamam mı? Kafayı vur. Tamam. Şimdi maksimum degajına bakalım. Maksimum degajı bu. Orta sahanın ilerisine atamıyor. Evet, bunu düzelteceğiz. Ederson kadar iyi atacaksın onu.
Torreira yüzüne çarptı top. Şimdi Leroy Sané'den Osimhen'e. Osimhen yardırdı yine. Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen vurdu. Kaleci çıkardı. Tekrar Osimhen. Sané. Geriye. Tekrar Sané. Sané havalandırdı savunma. Lan niye kimse yok? Lan orta sahada kimse yok. Lemina. Lemina. Lemina be. Lemina çekti. Lemina. Lemina diyorum hala. Sané. Leroy Sané. Sané kaldırdı savunma. Sané oynadı. Osimhen. Sané. Orta. Icardi dışarı. İyi atak yapıyoruz. Şu an oynadığım futbolu beğeniyorum. <laughs> Kendi oynadığım futbolu. Sané'den iyi ortalar ama ka- kötü kafalar var. İyi ortalar var, kötü kafalar var. Donnarumma'yı niye bırakmıyorsun Torreira, ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsunuz Donnarumma? Bak. Donnarumma öyle Allah'tan kolay top yemiyor. Yoksa olmazdı. Sané. Şimdi Gabriel Sara. Sané'yi bekle. Ver şimdi Sané'ye. Of. Of Sané nereye atıyorsun? Of Sané of. Icardi. Düzenlemem gereken şeyleri düzenlemem lazım. Ve bakmam gereken şeyleri. Osimhen. Victor Osimhen kaleci nasıl çıkardı bunu? Of. Of. Uy. Herkese kayıyorum. Barış Alper alırsın onu. Aldı. Vur. Vur vur vur. Vur. Savunma el. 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 Hey. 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 Zilli tımani. Lemina. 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 Hadi oğlum. Hadi. Hayır. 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 Eren Elmalı be. Eren Elmalı. Kaymak için de aldım. Normal aldı. Kaymak için de aldığım için de attı topu kornere. Karşıladı Eren. Sara hocam el yok. Hocam. Hocam el yok. Hocam. Hocam Sara niye pas vermiyorsun Sara? Pas verseydim keşke. Lemina. Sane. Sane. Leroy Sane. Gidiyor. Sane. Onun ortası. Icardi hocam. Osimhen. Offside.
It was just a poor choice of pass.
More aware of the situation and give him time to get
Sane kafayı vurdu. Abdülkerim ne yapıyorsun? Sane orada mı? Hop. Osimhen. Sane al. Taç bizim. Aynen. Taç kim kullanıyor? Osimhen. Senin ne işin var Osimhen? Sane. Bekle. Osimhen içeri geçsin. Bekle. Tamam. Bir şeyler yap. Şekil şükür hareketler yap. Gol at ya. Oy! Direkt. Trossard direkt. Hadi. Kullan. Daha işimiz var. Hocam taç faul onların değil. Daha Sane ile gol atacağız biz. Biz bugün Sane ile gol atmaya geç kalacağız. Sane. Zane. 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 Ayakta kal. Hayır Sane. Bunu biliyordum. Bunu bilerek yaptım. Adam gidip gol mü atsaydı? <laughs> Evet, kırmızıyı yedim ama. Kırmızıyı yediğimi biliyorum. Donnarumma! Donnarumma yapma! Yapma be! Ben boşuna mı kırmızı kart yedim? İyi! Hayır be! Aa!
It's a good header. Anticipates
Neden gol yiyoruz? Neden? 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 Bu maç kesin penaltılara kalacak ya. Ben yine penaltılarda kaybederim ya. Ama gol atarsam kaybetmem. Şimdi gol atmam lazım. Penaltıya gitmeden hocam bunlar tehlikeli olmaya başladı. Bir dakika, bir dakika, bizim defans yok. Defans yok. Defans yok. Abdülkerim. Abdül ne olur al. Hayır. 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 Oh. Hayır, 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 hayır. Hayır, bu çok kötü haber. Çok çok kötü haber. Hemen takviye yapıyoruz. Yapıyoruz. Ahmet Kutucu. Metehan Baltacı, Cuesta sen girmeyeceksin. Bu girsin. Heh. Dur. Ee, kim çıkacak? Bak Abdülkerim çıkmasın da Lemina çıksın. Lemina burada.